Hey merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Baya bir aksiyona girmiştik, hatırlarsınız şuraya girmiştik arkadaşlar. Şu madende değişik değişik işler yapmıştık arkadaşlar. Vallahi ben orada çok korkuyorum arkadaşlar. O içeri girmek gerçekten çok ama çok sıkıntı görmüştünüz. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa eski videoyu açıp izleyebilir. Fena bir aksiyon döndürmüştük arkadaşlar orada. Arkadaşlar şimdi hemen videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı ve zil bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Her şey çok önemli. Abone olup zil bildirimlerine tıkladıktan sonra zil bildirimlerinin tümü yaparsanız arkadaşlar videolarımızdan ilk siz haberdar olmuş olabilirsiniz. Arkadaşlar ben bu arada şöyle bir şey yapacağım. Şimdi evim benim buradayken hazır. Benim neye ihtiyacım var biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan bir tane yemeğe ve ağaca ihtiyacım var. Fena bir şekilde ağaç ihtiyacımız var. Ama yemeğe daha çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Çünkü yemeğimiz... Aa, gerçi 9 tane çiğ inek etimiz varmış arkadaşlar. Onları pişiririz. Hemen şöyle koyalım. Ve sonra arkadaşlar buraya saldıracağız. Nereye saldıracağız? O mağaranın içine saldıracağız. Mağaranın içine saldırırken de bize lazım olacak tabi. Bir de ben bir şeye bakacağım arkadaşlar. Neye bakabiliriz? Ya da bakmayalım ya. Şimdi hızlıca başlayalım, devam edelim. Şöyle kır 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 kır. Oy oy oy, çok güzel. Ağaçlar bayağı yüksek arkadaşlar. Yemek var mı ya? Şurada bir dolaşsak böyle. Aha. At mı lan o, eşek mi arkadaşlar? O kim? Ulan bunlardan bir şey. Aha koyun. 3 tane koyun var arkadaşlar. 3 tane koyun. Dur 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 dur. Şunları kaçırmadan. Of, tek attım lan. Şunları kaçırmadan öldüreyim arkadaşlar. Gel lan buraya. Aha öldürdüm onu da. Gel abi. Artık yastığımız da var, yatağımız da var arkadaşlar. Şunu da öldürdükten sonra. Oy, tek atıyorum lan. Şunu da öldüreyim arkadaşlar. Yemek yemektir. Davuğu da öldüreyim. Hepsini öldürelim arkadaşlar. Hepsi yemek ihtiyacı abi bunlar. Allah öl lan. Öl. Öldü. Üy, burası var ya yemek cenneti arkadaşlar. Hemen şunları öldürelim. Bak bak domuza bak, ölmüyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Tek de ölmüyor ya hayvan. Aha. Aha. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şunu da öldürelim, evimize gidelim. Kararıyor hava. Hava kararmadan. Çünkü hava kararırsa sıkıntı oluyor abi. Biliyorsunuz. Hemen hemen koş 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 koş. <clears throat> Aha burada ok var. Aldık, oku da aldık. Abi bizim ev neredeydi ya? Dur bakayım. Dur bakayım, şöyle ormanın içinde bir yerde. Şurada aşağıda. Arkadaşlar hava karardığında burası çok sıkıntı oluyor. Niye derseniz. Hardcore'da oynadığımız için hemen yaratık doğuyor abi. Hemen. Hemen. Şöyle alanımızı şöyle bir küçük bir ulan şöyle bir kazalım arkadaşlar. Şöyle kaz kaz kaz. Oh güzel, yatağımız burada olur. Bize ne lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şöyle bir yatak yapalım. Oh be. Sonunda artık uyuyabilecek abi çar. Uyu abi. Oh uyuyalım abi, uyu. Tatlı rüyalar gelişimini yapmış olduk.
Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Şimdi şu ocağımızı pişirelim. Daha fazla taşımız var mı? Var. Taşımız varken birazcık daha fırın, ne dersiniz? Birazcık daha fırın yapılır değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Üst üste koyarsak bir şey olmaz zaten. Şunu da kaz abi şuraya koy. Şunu da kaz şuraya koy. <laughs> Bayağı sistematik dizdim. Şimdi şuraya da ne koyalım abi? Çiğ inek eti koyalım. Koy abi. Yansın. Şuraya da arkadaşlar çiğ koyun eti koyalım. O da yansın. Baya baya çalıştırıyoruz ha. Buraya da ne koysak arkadaşlar? Taş yanar mı lan? Yanmaz değil mi arkadaşlar? Niye yansın? Dur şuradan azıcık o zaman odun alalım ya. Şöyle lan, böldük arkadaşlar. Al oğlum. O pişmiş arkadaşlar. Şuraya da koyalım. Şuradaki pişenleri alalım. Hadi gidelim, hadi gidelim. Acıkmışız. Elimizde meşalemiz de var. Ulan bir tane daha yiyeyim de ne olur ne olmaz. Abi biraz daha bekleyelim arkadaşlar. O yemekler pişene kadar biz de ne yapalım biliyor musunuz? Birazcık daha yemek ve ağaç. Ağacı bu kadar ne yapacaksınız abi diyorsunuz ama ağaçlar lazım oluyor arkadaşlar. Kendimize güzel bir base yapacağız. Çünkü bu yaratıklar buraya girdiğinde tuzağa düşmesi lazım abi. Tuzak yapacağız onlara. Tuzak. Tuzak, tuzak. Tuzak. Kır kır kır. Çok iyi kırdık. Olduk olduk, hepsini aldık. Şunu da kıralım, sonra gidelim. Mekan basmaya gidelim artık. Şu mağarayı keşfetmeye gidelim arkadaşlar. Allah. O mağarada ne varmış ne yokmuş öğreneceğiz şimdi. Hı. Geldik abi. İn abi. İn. Hatta şu yemekleri de alalım. Şöyle zıplamadan gitmemiz lazım aslında ama. Böyle al abi. Şuradan da al. Şuradan da al. Hadi bismillah arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Baltamız da hazır. Aha bir tane demir. Şunu kıralım arkadaşlar. Bunu geçen bir arkadaş söylemişti de oyuna girip bakamamıştım. Gerçekten demir varmış burada. Hop. Aha sürekli demir çıkıyor. Arkadaşlar eğer demir memir kaçırırsam elmas, siz onları söyleyin burada. Çünkü kaçırdığım olursa siz görebiliyorsunuz. Daha iyi gözleriniz var. Allah! Allah kaçırma kaçırma kaçırma. Lan gel gel gel. Arkadaşlar bu ne? Bu niye bu kadar fazla vurdu lan? Öldürüyordu oğlum beni. Bir saniye bir saniye. Bize ne lazım? Kalkan lazım abi. Bu 1.16.1'de var mı arkadaşlar? Hadi size bir soru. 1.16.1'de kalkan var mı? Dur bakalım. Bir bakalım. Şöyle bir kalkan yazsak. Aha da var arkadaşlar. Aha da var. Tamam. İlk önce bir ağacımızı şey yapalım, öğütelim. Sonra şuraya nasıl yerleştirmişti arkadaşlar? Şöyle yerleştirmişti sanırım. Şunu kaldırıyor. Şöyle bir tane koyuyor, kalkan. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi artık daha güçlüyüz.
Şimdi daha güçlüyüz arkadaşlar. Şöyle gideceğiz. Elimizde baltamız ve meşalemiz olacak. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi gelsinler. Şöyle yiyelim. Bize daha bir şey olmaz arkadaşlar. Biz buranın içinden geçeriz. Biz buranın içerisinden geçeceğiz. Hazır mısınız Dizdar ailesi? Bakın Tolga Dizdar. Oo, büyülü hem de. Aha. Arkadaşlar elindeki büyülü yay. Ulan düşmedi ya arkadaşlar. Büyülü yay düşse var ya çok iyi olurdu ya. Ulan var ya. Aha. Oğlum bunlar kim? Arkadaşlar bunlar kim? Oha. Oha. Arkadaşlar zırhı var lan. Aha. Oha arkadaşlar. Bunlar kimdi? Hemen yorumlara yazın. Zırhlı abiler geldi arkadaşlar. Şu elma demirleri kaz kaz kaz. Bize lazım arkadaşlar bunlar. Lan şeyle kaz, demir kazmayla kaz. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar gördünüz mü? Çüş. Bunlar kimdi abi? Bu zırhlı adamlar kim arkadaşlar? Yorumları hemen çökün yazın. Şunu da al, şunu da al, şunu da al. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Allah, meşale bizim her şeyimizmiş burada, onu anladım. Şunu alalım. Allah öldürdü ya. Allah kahretsin ya. Son anda bastım arkadaşlar. Nasıl olabilir? Ulan orası dağılmasın ya. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmamız lazım bizim. Şunla demir kazmayı yer değiştirmemiz lazım. Aynen. Bir baltaya geçip bir demir kazmaya geçmemiz lazım. Ayrıyetten bir de meşaleye geçmemiz lazım. O da böyle olsun. Hadi bakalım. Git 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 git. Arkadaşlar o demir zırhlı adamlar falan kimdi? Onları bize yani yorumlarda hemen yazın. Değişik değişik kalkanlı okçular vardı. Allah, burada ne var? Uy, burada da ses var. Ama ilk önce şurayı bir alalım. Aha geldiler. Oğlum bu okçu hiç kaçırmıyor arkadaşlar. Şöyle durup öldüreceğim bunları. Ölmedi. Gel lan buraya. Heh. Öldürdük arkadaşlar. Şuraya bir meşale koyalım. Şurayı da kaz. Ya yine geliyor bak. Haha, hiçbir şey olmuyor ki. Nereden attı lan oku? Bir yerden ok geldi arkadaşlar yine ya. Şu kömürleri alalım da. Kömür yeter abi, demir falan var arkadaşlar. Burası neresi ya? Demir damarı bulduk resmen arkadaşlar. Oha. Kömür de var burada. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Gel abi gel gel. Suyun yolunu keselim hatta direkt. Lan su atma beni aşağı. Atıyordu aşağı. Şuraya da meşale koyalım. Kaz abi kaz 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 kaz. Bizim olsun onlar. Ah, aşağı düştü. Ah ben de düştüm. Oğlum bura nere? Aha biri daha ok atıyor. Allah arkadaşlar aşağı düştük. Bu kötü oldu. Şunu öldürelim ilk önce bir.
Öldürdük. Hemen hemen yukarı çıkmam lazım. Hemen yukarı çıkmam lazım abi. O yukarıyı keşfetmeden buraya gelinmez abi. Allah, koyamıyoruz. Niye? Heh. Çok iyi. Hop, hadi bakalım. Şimdi şu kömürleri almayacağım arkadaşlar. Onlar kalsın. Burada ne varmış? Bu ne oğlum? Oha, burası nere? Arkadaşlar burası bir patlama sonucu oluşmuş olabilir. Şuraya bir bakalım. Lan bura nere lan? Aha. Kömürleri gördüm arkadaşlar. Aha, zombiler geliyor. Oğlum burada bir şey var arkadaşlar. Bunlar burada bir şey korunuyor. Arkadaşlar burada bir şey korunuyor. Onu anladım. Ulan bu normal bir mağara değil arkadaşlar. Oha. Oha. Birbirlerine haber veriyorlar arkadaşlar. Lan oğlum ne oluyor? Aga bizi bir kurtarması lazım arkadaşlar. Ulan çok kötü yerde sıkıştık arkadaşlar. Allah, beni öldürdüler ya. Arkadaşlar bize buraya iki kişi lazım arkadaşlar. Patron bebek lazım arkadaşlar. Patron bebek nerede ya abi? Of. Burayı kırmamız lazım ama bu algıyı kıracağız arkadaşlar. Bu ilerideki algıyı kıracağız. Şimdi nasıl alacağız biliyor musun? Hepsi burada değil mi arkadaşlar? Ha, gel oğlum. Ha? Gel oğlum. Al oğlum. Ha, böyle yersin. Allah! Allah! Arkadaşlar. Ay şuradan vurduk. Gel oğlum, gel oğlum. Aha, çıkamıyorlar arkadaşlar. Güzel. Şöyle vuralım hepsini. Arkamızdan da ses geliyor. Oğlum ne oluyor ya? Arkadaşlar burası ne olmuş böyle ya? Şunları al abi, al abi. Oğlum burası göçük haline düştü artık. Abi bir saniye, bir saniye. Örümcek falan gelmeye başladı yine. Lan dur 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 dur, kaç kaç kaç. Buradan nasıl kaçacağız arkadaşlar? Aha şöyle kaçarız. Böyle kaçarız. Aha birbirlerine saldırıyorlar. Allah kaç kaç kaç. Arkadaşlar birbirlerine saldırıyorlardı. Heh, gelsinler böyle. Lan şuraya bir meşale, çok iyi geliyorlar. Ha gelemiyorlar. Lan gel lan buraya, öldürdüm. Aha okçu beni vuramıyor. Aa vurdu. Arkadaşlar okçu da çok güçlü. Oğlum burada ne var böyle ya? Arkadaşlar görüyor musunuz? Burada fena bir koruma var ya. Böyle bir şey göremedim. Yani böyle bir şey görmedim daha önce. Hiç. Çok fena korunuyor. Ama nasıl yıldıracağız ki bunları arkadaşlar? Hiç yani imkansız, buradan kurtulam... Yani yok. Gel lan buraya. Gel. Gel. Öldü. Nerede lan okçu? Gel. Bu da öldü. Bir saniye. O okçu birbirine vursun.
Aha bunu da öldürdüm. Gel oğlum. Arkadaşlar çok hızlı öldürdük. Bu sefer hemen hemen hiç oyalanmadan. Oba bu da gitti. Hemen gidelim yukarı arkadaşlar. Yukarıda bir şey vardı. O yukarıyı bir görmemiz lazım abi. Bu yukarıda bir şey var abi. Çık abi, çık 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 çık. Oy bu ne lan? Arkadaşlar burası bitmez. Ben size söyleyeyim. Baksanıza. Oy burada bir demir cevheri var ve şurası kırılmış bir şey var. Şurayı kır abi. Kır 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 kır. Kır abi. Kır abi. Kır abi. Çok güzel abi. Çok güzel. Çık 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 yukarı çık abi. Efsane yukarı. Haydi burayı bitirdik arkadaşlar. Burayı fethettik. Burada da bir şey kalmadı. Orada demirleri falan koruyorlardı herhalde. Hemen yukarı çıkalım. Hemen çık abi çık. Şurayı da alalım da. Aha aldık. Gel abi. Uy bu ne lan? Kömürlere bakın arkadaşlar. Of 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 of. Şunları da alalım. Kömürleri alalım. Aa şurada demir var. Onları da alalım. Aa hava kararıyor arkadaşlar yalnız. Biraz sıkıntı oldu. Bu biraz sıkıntı oldu bizim için. Hemen şöyle gidelim. Geliyor zombi geliyor arkadaşlar. Bunlar gelir geçer biliyorsunuz. Gel lan zombi. Allah. Kazmayla öldüreceğim lan seni. Öldü. Burada da geliyorlar. Buradan da geliyorlar. Çıkış yolumu kapatmaya mı çalışıyorsunuz lan benim? He? Gel lan buraya. Arkadaşlar bu zombiler korkutmuyor da. Burada bir şeyler korunuyor, onu anladık. Hemen kaçalım arkadaşlar. Şuradan kaç kaç kaç. Hop! Atladım. Aha da kurtulduk. Bizim evin önünü inşallah salmamışlardır. <laughs> Şöyle kaçalım. Bu videonun sonuna buradan yavaşça gelelim arkadaşlar. Allah! Kül attım şey. Lan ver lan. Heh. Bu videonun sonuna burada yavaşça gelelim arkadaşlar. Buraya hani gördüğünüz gibi iki kişi girilmiyor, bir kişi girilmiyor arkadaşlar. İki kişi girmemiz lazım. Raylı bir sistem yapmamız lazım arkadaşlar. Hızlı hızlı gidip öldürmemiz lazım. Ben kaçtım arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye bye efendim. Bye bye.